Yani kış lastiği tabii ki gerekli. Özellikle de böyle tonajlı araçlarda, yolcu taşıyan araçlarda kesinlikle gerekli. Çünkü hava şartları malum, ani bir şekilde gizli buzlanma olabiliyor. İşte e, yani hava şartlarından dolayı kesinlikle gerekli diye düşünüyorum. Tabii ki takmak zorundayız yani e, her an kaza geliyorum demez zaten. Ondan dolayı emniyet e, amaçlı takmak zorundayız tabii ki. Çok da iyi yapıyorlar. Zaten sürekli bu yoldan geçip geliyoruz. Abiler her zaman denetliyorlar. Gerekli olan bir şey yani.
Kurallara uymak en güzel bir şey. Hayat can taşıyoruz. Bu canı hepimiz kendimizle beraber, öğrencilerle beraber. Güzel bir uygulama.